Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir konuyla yine beraberiz. E B A T V'yi cep telefonundan ve bilgisayardan nasıl izleyebiliriz? E B A nokta gov nokta tr'nin cep telefonundan ve bilgisayardan T C kimlik numarası ve şifreyle giriş yöntemlerini birlikte yapacağız. Cep telefonundan E B A T V'yi izlemek için Play Store'a giriyoruz. E B A izle yazıyoruz.
Evet, şu şekilde E B A çıkıyor. Eğitim Bilişim Ağı E B A diye. Evet, tıkladığımız zaman yüklemeye başladı. Evet, yüklememizi tamamladık. Şu anda aç ikonuna tıklıyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Evet, şöyle bir bakış yapmak istiyorum. Şurada E B A T V İlkokul, Ortaokul, Lise, kanal frekans bilgileri şeklinde geçiyor. Mesela ortaokula bir tıklayalım. Ortaokula tıkladığımızda şöyle sınıflar çıktı. Sınıflarda mesela yedinci sınıfı açtık. Günlük program için tıklayın diyor. Günlük programı vermek için. Bunlar da önceki izlenen, geçen dersler. Bunlara tıklayarak açıp izleyebiliriz. Mesela şunu bir tıklayalım. Burada bir uyarı veriyor. üç gigabayt ücretsiz erişim kapsamına girmeyen dış bir linke yönlendiriliyorsunuz. Bu erişim G S M operatörünüzün belirlediği data tüketim ücretlendirmesine sebep olabilir. Onaylıyor musunuz diyor. Tamam diyorum. Sadece göstermek için yapacağım için tarayıcıyı da onayladık.
E B A nokta gov nokta tr Milli Eğitim'in bir sitesi, eğitim sitesi. T R T ile ortaklaşa yayın yaptıkları için buradan siteden T R T T V'ye yönlendirme yapılıyor.
Şu anda şu anda önceden izlen, izlenmiş olan, önceden yapılmış olan dersi tekrar izliyoruz. Daha iyi bir deneyim için yeni T R T İzle Mobil uygulamasını indiriyor, indirebilirsiniz diyor. Bunu da deneyeceğiz. Bu şekilde izleyebiliriz. İsterseniz bu T R T e, İzle Mobil, yeni T R T İzle Mobil uygulamasını bir indirelim. Evet, Google Play'e tıkladık.
Play Store'da açıyoruz. T R T izle nokta com açıldı. Evet, T R T izle nokta com aç diyoruz. Bunu daha önceden yüklemiştim ben. Burada daha rahat izleyebiliriz. Evet, şurada eğitim portalına geliyoruz. Burada ilkokul, ortaokul, lise şeklinde bu şekilde gözüküyor. Biz ortaokulu seçelim.
İlkokul, ortaokul, lise yazan yerlerde canlı yayın, aşağıdaki bir, iki, üç sınıfların yazıldığı yerde de daha önceden işlenmiş dersleri görebiliriz.
Evet, şurada sınıflara geçerek ortaokul mesela beş altı yedi, lise dokuz on on bir on iki olarak geçiyor. Şurada bir iki üç dört. Mesela şuradan yedinci sınıfı ortaokulu tekrar tıklayalım. Tıkladığımızda şu anki şu anki yayını.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Kerem Karauz. Bu dersimizde yedinci sınıf Fen Bilimleri beşinci ünite ışığın madde ile etkileşimi.
Evet, bugünkü dersler bunlar. yedinci sınıfın bugünkü derslerini veriyor. İzlenmiş olan derslerini Fen Bilgisi birinci bölüm, Sosyal Bilgiler birinci sınıf birinci bölüm, son dersler diye geçiyor. yedinci sınıf Matematik birinci bölüm, Türkçe işte bu şekilde geçiyor. Burada eksik derslerimizi, kaçırdığımız derslerimizi izleyebiliriz. yedinci sınıfın bütün eksik dersleri veriliyor. Çarpıdan kapatıyorum. Evet, bu şekilde geçmiş derslerimizi de ve şu anki canlı yayınımızı da izleyebiliriz. Mesela şurada ortaokula basıp şu anki yayını izliyoruz bunda da. Olarak yazıyor altta. Şunlar da eskiden e, görülmüş olan dersleri sınıfınızı tıklayarak o sınıfın eski derslerini de izleyebileceğiniz güzel bir platform olmuş. T R T E B A T V, T R T İzle.
Evet, T R T İzle'den giriyoruz. Play Store'a T R T İzle yazıp arattırdığımızda bu şekilde çıkıyor. Yüklüyoruz ve aç dediğimizde de girip bu şekilde cep telefonundan kullanabiliriz. Evet, bir de tarayıcı üzerinde E B A T V'ye girişi göstermek istiyorum. Chrome'yi açtık. E B A T V diye yazıyorum. E B A nokta gov nokta T R olarak yazayım. Evet, direkt en başta çıktı zaten. Evet, tarayıcı üzerinde de bu şekilde çıkıyor. Şurada giriş kısmı var. E B A'ya devam et diyor. Tıklıyoruz. T C'yi yazıyoruz. E B A'ya devam et diyoruz. Evet, bu sayfada tabloda belirtilen ve size uygun olan saatlerde E B A'yı kullanabilirsiniz diyor. Burada sadece öğrencinin dersi olduğu saatlerde girilebiliyor.
Eğer ders saatinde olsaydı T C ve güvenlik kodunu girdikten sonra tekrar yeni bir sayfa açılacak. Orada tekrar T C ve şifre isteyecek. Veli telefonlarına Milli Eğitim Bakanlığı'nın göndermiş olduğu şifre ve öğrencinin kimlik numarasıyla buralardan giriş yapabilirdik. Giriş yapabilirdik ve öğrencinin oradaki derslerine ve öğrenciyle ilgili dokümanlara ulaşabiliriz. Ancak direkt izlemek için T R T izleyi tercih etmemiz daha uygun olur.
Şimdi ise bilgisayardan E B A nokta gov nokta tr'ye giriş yapalım. İlk olarak tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımıza E B A nokta gov nokta tr yazıyoruz. Sayfamız açıldı. E B A'ya devam ete tıklıyoruz ve karşımıza öğrenci T C kimlik numarası ve güvenlik kodu geliyor. Bunları giriyoruz ve tıklıyoruz. E B A hesap ile giriş yap penceresi çıkıyor. Öğrencimizin T C'sini ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından telefonumuza gönderilen şifreyi ilgili pencerelere kodlayıp giriş butonuna tıklıyoruz. Girişimizi yapıyoruz. Yoğunluk olduğundan biraz zor giriş oluyor. Girişimizi yaptık şu anda. Öğrencinin sınıfı ve kendisiyle alakalı, dersleriyle alakalı videolar, dokümanlar ve diğer tüm bilgiler burada mevcut. Şöyle açıp bir göz gezdirmek istiyorum.
Şu sağ tarafta bekleyen çalışmaların diye dokümanlar var. Bir de onlara bakmak istiyorum. Bir Dünya Devleti linkini tıklıyorum. Evet, açılıyor. İndir diyoruz. Ve indirip açacağız şimdi. Beylikten Cihan Devleti'ne diye bir özet görüyoruz. Sosyal bilgilerle ilgili. Çocuklarımızla ilgili, dersleriyle ilgili onlara özel olan dokümanları ve diğer evrakları burada bulabiliriz. Bunları siz inceleyerek e, gerekli değerlendirmeleri yaparsınız.
Evet, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.